Herkese merhabalar. Bir Yalnız'ın Hatıraları'nın yeni bölümünden sizlere sesleniyorum. Uzunca bir süredir e, kafamda kurduğum şeyleri anlatacak fırsat bulamadım. Hemen kısa bir boşlukta e, anlatmak istedim bunları. Geçenlerde e, sosyal medyada, hatta en son onu paylaştım galiba geçen hafta, e, anda kalmanın mümkün olmaması üzerine bir yazı paylaştım. E, geçtiğimiz sene çok popüler olan Seyir isminde bir kitap vardı. Normalde ben popüler kitapları okumayı çok sevmiyorum. Ee, bir süre geçtikten sonra onları okuyorum. Çünkü e, okurken o anda böyle bir e, kitaba dair kendi düşüncelerimin haricinde başka etkilerin altında kalarak his, yani sonuçta okuduğumuz şeyler, dinlediğimiz şeyler bizim his dünyamızda bazı değişikliklere sebep olabiliyor. O olmasın diye e, biraz bekleyerek okumak istemiştim. Ve sonrasında bu kitapta gerçekten o sırada ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Böyle anda kalmanın güzelliği üzerine. İşte bir kadın var, gerçekten kötü bir durumda psikolojik olarak ve birisiyle tanışıyor. Birisiyle tanıştıktan sonra yaşam koçu gibi onun evinde kalarak kendi hayatını düzene sokmaya çalışıyor. Ve burada kadın, o kendisine yardımcı olan, koçluk yapan kişi, İslami temelleri olan, Tibet'ten işte Budizm temelleri olan bir sürü şeyden, Sufizm temeli olan şeylerden kaynaklanan, kaynak alıp bir şey yapıyor aslında. Öğretiyle kadını anda kalarak motive etmeye, hayatını devam ettirmeye yönelik bir e, yola sokuyor. Ve kadın böylelikle kendi hayatını idame ettirmeye ve zorlandığı şeylerin içerisinden çıkabilmeyi başarıyor. Şimdi bu işin bir tarafıyla mümkün olan bir tarafından baktığımız bir nokta, anda kalmanın mümkün olması. Bir de diğer tarafta e, sosyal medyayla aslında ben şu an şunu fark ediyorum, yani hep bunu fark ediyorum da anlattığım şeylerin altında her zaman medya okuryazarlığı temelinde yükselen ve sosyal medya okuryazarlığına da çevrilen, sosyal medyada ve medyada gördüğümüz her şeyin yüzde yüz doğru olmadığını, yüzde yüz bize uygun olmadığını, bazı şeylerin sırf popüler olsun diye, e, popüler olduğu için insanlar tarafından e, yapıldığını anlatmaya yönelik, yani kendimizi tanıyarak yola çıkmaya yönelik e, şeyler anlatmaya çalıştığımı fark ediyorum. Anda kalmak da böyle bir şey. Şimdi bir, psikolojik olarak e, birini kaybetmişsinizdir. Bir yas içerisindesiniz.
Ee, ve bir sürekli geçmişte yaşadığınız bir durum var. Depresyondasınız. Doktor tarafından böyle bir şeyiniz var. Psikolog, psikiyatrist tarafından bir tanı almışsınız. Bu insan için depresyonda olan veya psikolojik olarak kendini iyi hissetmeyen insanlar için ya da şu da olabilir. İki şey zaten, bir geçmişte yaşıyorsanız ya da iki kaygı doluysanız. Kaygı nedir? İnsanın geleceğe yönelik şeyler, düşüncelerinin şu an içerisinde bulunduğu anı mahvetmesi. Yani geçmişte veya gelecekte yaşıyorsanız total olarak ve bu sizin psikolojik olarak ruh halinizi etkiliyorsa veya içinden çıkamadığınız bir yas hali içindeyseniz veya çok güçlü bir mutsuzluk hali içerisindeyseniz, psikolojik olarak altından kalkamayacağınız bir duygu halindeyseniz anda kalmak bizi kurtarır. Ee, nedir bu? Çünkü düşünün, ben mesela şunu anlatayım. E, hayatımda gerçekten çok zorluk yaşadığım, maddi olarak, maddi olarak, fiziksel olarak, e, parasal olarak, ruhsal olarak zorluk yaşadığım çok zamanlar oldu. E, bu zamanlar benim benliğimin bir parçası. Bunu tamamen kabul ediyorum. E, ama beni tamamen ifade etmedikleri için, benim ben olmamdaki herhangi bir noktadan biri olduğu için, hani nasıl insanın vücudunu eli, ayağı, başı, gözü, çeşitli organları oluşturursa, beni oluşturan, e, Rana'yı oluşturan şey de aslında bu parçalardan, zorluklar da bu organlardan biri ama tamamım değil. O yüzden bunlardan bahsetmeyi genel olarak çok sevmiyorum. Ama e, bu zorluklarla cebelleşirken e, bir yere mesela eşim derdi ki hadi yemeğe gidelim. Sevdiğim bir yere yemek yemeye gidiyoruz. Ben orada değilim. Orada bir şeyler oluyor. E, sanki şöyle düşünün, hani filmlerde olur ya, e, oyuncu sahnenin ortasında durur ve kamera ondan gitgide uzaklaşır ya da kamera ona giderek yakınlaşır. E, siz ortanın, ortadasınızdır. Etraftaki şeyler akar gider ama siz sadece orada durursunuz. Hani e, nehirde akan, akan nehir içerisinde duran bir taş gibisiniz. E, böyle bir anda sürekli geçmişte yaşıyorsanız e, yüzde yüz anda kalmaya ihtiyacınız var. Çünkü geçen hayatın farkında değilsiniz. Yani aslında siz bir taş değilsiniz. Ee, ya da şöyle diyeyim, duran bir taş değilsiniz. Aslında biz yuvarlanan bir taşız. Yuvarlanan bir et parçasıyız. Ama yuvarlamayı durduk, durduruyoruz orada. Evet, bu da psikolojik olarak iyi gelen, gelebilen bir şey. Ee, kesinlikle psikolojik veya psikiyatrik bir şeyden Bir şeylere bir şey satmak için yapmıyorum bunu. E, ya da bilgi alanım bu konuda çok geniş olduğu için e, bahsetmiyorum. Bahsetmek istediğim şey şu. Durmak, durmanın da insana geldiği iyi zamanlar olur ama insan olarak geliyoruz ve gidiyoruz bu dünyadan. E, giderken dinlenmek okey, e, durabiliriz ama hayatın akışı içerisinde biz e, nehir içerisinde duran bir taş değiliz. Bu yüzden e, en azından yuvarlanan bir taşız diye düşünüyorum. E, devam edebilmek için anda kalmaya ihtiyacımız var. Veya e, o kadar kaygı doluyuz ki mesela ben e, genel olarak depresif bir insan değilim ama kaygı dolu bir insanım. Yani yürüyen bir kaygıyım. E, ve kendime sürekli şunu anlatma ihtiyacı içerisine giriyorum. Rana, sen bir yaratıcıya inanıyorsun. Ve bu yaratıcının gözünde, Allah'ın gözünde, Allah'ın e, olduğu yerde senin yarın veya sonraki gün veya daha sonraki gün yaşayacağın şeylerin bilgisi var. Bu yüzden bunu bu kadar sırtına almasan mı acaba diye kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Ee, kimi zaman işe yarıyor, kimi zaman anksiyete ve kaygının gücüne göre işe yaramadığı da oluyor. İşte o zaman da anda kalmaya ihtiyacım var. Değil mi? Ee, kendime de şöyle demem lazım. Yani Rana, bugün bugün, henüz yarın olmadı ve yarının derdini bugünden taşıma. Belki yarın hiç öyle bir şey de olmayacak. Ee, belki hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Size bir hatta şunu anlatayım. Ben açıkçası yeterli oranda kaygının insanın hayatını devam edebilme gücünün bir itkisi olduğunu düşünüyorum. Yani bir tekerlek gibi aslında gerekli hayatımızı devam ettirebilecek ve hayatımızı kesintiye uğratmayacak bir kaygı aslında bizim devam etmemizi sağlayan motive edici güçlerden birisi. Çünkü o kaygı olmasa çalışamayız da. Bir sınava gireceksiniz, çalışamayız mesela. E, Dikkat edemeyiz bazı şeylere. Bazı şeyleri göz ardı edebiliriz. Bu yüzden önemlidir de. Ama bu hayatımızı felçe uğratmayacak şekilde olmalı diye düşünüyorum. Orada anda kalmalıyız. Anksiyetemiz, kaygımız yüksek olduğunda. Şimdi ama sosyal medyada şöyle bir şey var. Ee, her gün, yani herkes anda kalmalı. Ee, bakıyorsunuz mesela gerçekten e, kilosu gayet vücuduna orantılı, sağlıklı koşullar içerisinde duran bir insan. Ama işte herkes kullanıyor diye zayıflama ilacı kullanıyor. Uyduruyorum. Veya e, maddi gücü yeterli değil. Herkes kullanıyor diye herkesin aldığı bir e, mutfak aletini, işte bir süpürgeyi, e, bir başka bir şeyi alma telaşı içerisine giriyor. E, kredi çekiyor, borç alıyor. Çok fazla böyle insan var. Hatta bakın e, yakın zamanda birkaç e, sosyal medyada birkaç kişi de gördüm. E, sosyal medyadan para kazanabilmek için evine aldığı ürünler sebebiyle e, kredi kartı borcunu çok fazla aşan, kredi kart limitini aşan, kredi çeken ve borçlanan çok fazla insan olduğunu görüyorum. İşte nedir bu? Kendi ihtiyacımızın farkında olmamak e, ve çevreden gördüğümüz bunlar maddi örnekleri. Manevi örneklerinden birisi de işte bu. E, ya kardeşim ben zaten sağlıklı bir insandan, eğer sağlıklı bir insansak düşünsenize, e, depresyonda değilsiniz, kendinizi kötü hissetmiyorsunuz, bir yas anında değilsiniz. E, ve hayatın akışı içerisinde çevrede olan şeylerin farkındasınız. İşte oradan birisi çıkıp size diyor ki bir yaşam koçu, burada kesinlikle e, yaşam koçu olup insanlara e, yönlendirebilecek insanlardan bahsetmiyorum. Psikologluğa veya psikiyatristliğe soyunan e, danışmanlara, aile danışmanlarına, işte sosyologlara veya işte kişisel gelişimcilere, motivasyonculara söylüyorum aslında. Herkes anda kalmak zorunda değil. Zaten anı yaşayan bir insanın, insana anda yaşamak öğretisinde bulunmak ve o insanda şöyle bir şey oluyor. Herkes bunu yaptığı için acaba ben de anda değil miyim algısına düşüyor. Bu nasıl aslında biliyor musunuz? Babamın bir arkadaşı vardı. Var hala. Bizim evimize gelir, balkona otururuz. Hep beraber çay içiyoruz. Önden bir çocuk bisikletle geçer. Bağırır ona böyle, hey işte bisikletin tekeri dönüyor diye. Ve çocuk birden şey olur, böyle düşecek gibi olur. Veya yürüyen biri görür. Şaka yapıyor kendince e, bu amca. Yürüyen birisini görür. E, aa ayakların yürüyor falan diye bağırır ve o insan yalpalar, düşmeye çalışır. Ben bu olayı, anda kalma olayının mümkün olmamasını aynen böyle görüyorum. Ve bunu da defaatle söylüyorum. Şimdi o yazıyı paylaştıktan sonra tanımadığım insanlardan bana mesaj geldi. Tanımıyorum, beni de takip etmiyor. Ee, işte siz gerçekten e, doğru anlamadığınızı düşünüyorum. Anlamaya çalışıyorum. Ve e, ben e, psikologla görüştüğüm sırada söylediğim şeylerden birisi buydu. Dedim ki yani bakın, anda kalmaya çalışmak beni e, işte bulaşık yıkıyorum. <laughs> Şöyle bir durum var ya, mutfak felsefesi diye ben bir post paylaşmıştım. Mutfağa girersiniz, e, mutfakta bulaşık yıkarken e, şöyle bir stresinizi atar çıkarsınız işte. Söyleyemediklerinizi söylersiniz. İşte Hayatınızla ilgili yoluna koyamadığınız şeyler varsa evin bir alanını, bir dolabını düzeltirsiniz falan. İşte burada bilişsel olarak beynimiz e, rahatlamaya çalışıyor bir. Düzene koyamadığı şeyleri düzene koymaya çalışıyor ve böylelikle yeni bir yol oluşturmaya çalışıyor. E, ve biz oradan yola çıkarak aslında rahatlıyoruz yani etrafımızda e, düzenleyemediğimiz şeyleri, maddi olarak düzenleyebildiğimiz şeylerin rahatlığında bir şeyler yapınca iyi hissediyoruz. Şimdi ben girmişim mutfağa, e, söyleyemediğim bazı şeyleri söylüyorum tencerenin dibini e, tellerken. İşte bulaşıkları yerleştirirken konuşamadığım şeyleri konuşuyorum içimde. E, ve belki de bazı şeylerde değişiklik yapacak hisler içimde uyanıyor. Ve orada aslında kendimi tedavi ederken bir taraftan sürekli hayır bunu düşünmemeliyim. Şu anda bulaşık yıkıyorum. Hayır bunu düşünmemeliyim. Çocuklarımın sesini duyuyorum. Ne kadar güzel oyun oynuyorlar. Hayır bunu düşünmemeliyim. Şöyle oluyor diye kendimi anda kalmaya zorlarken aslında beynimin bazı işlemleri yaparken ne kadar zorlandığını fark ettim. Ve sonra bunun üzerine araştırmalar yapmaya başladım. Önermiştim bu kitabı daha önce de. Geveze, İngilizcesi The Chatter. Ethan Kross'un profesör, Amerika'da e, kişinin kendi zihniyle yaptığı konuşmalar üzerine çalışmalar yapan bir insan. Uzun yıllardır da bunu yapıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bir, kesinlikle bilime inanıyorum ama nazara da inanıyorum olayı vardır ya. İnsanın ruhuna iyi gelecek, insanı iyi hissettirecek her şeye inanıyorum ve ama şöyle bir şey var. Bu saf bir bedensel iyilik ve sadece kişinin kendisinin iyi olma halinden kaynaklı bir şey kesinlikle değil. Ben iyi olayım da gerisi kötü olsun gibi de değil. İnsan ruhuna iyi gelebilecek bilimsel, e, İslami, dini, e, insanı yetiştirebilecek, ruhunu kemale erdirmesi için bir yol kat edebilecek şeylerin hepsinin e, gerçekten gerekli olduğuna inanıyorum. Ama bazen de şu var. E, bakıyorsunuz bilimin dün dediği bir şey bugün başka bir şey olabiliyor. Çünkü bazı şeyler henüz teori düzeyinde. Bu sebeple e, kendimiz, öncelikle kendimizi tanımamız lazım. Bize nelerin nasıl tepki verdiğini, nelere nasıl tepki verebileceğimizi e, kendimizi bilmemiz lazım. Ama tabii ki bahsettiğim gibi psikolojik bir buhran halinde insan bunun da farkında olmayabilir. Öncelikle e, içinde bulunduğumuz toplumu ve kendimizi tanımaya yönelik bazı şeyler yapmamız lazım. Ve sonra işte Ethan Kross şundan bahsediyor.
Ee, çok da gerçekten mütevazi de bir insan. Dünyada milyonlar satan bir kitabın yazarı, çok iyi bir profesör ama kendine attığınız mesajlara, maillere cevap veren, e, konuşabildiğiniz de bir insan. E, eğer isterseniz sosyal medyasını da takip edip kendisine ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. E, ve kitabında şundan bahsediyor. Bir kısmında yapılan bazı araştırmaların insan beyninin günde yüzde altmış oranında geriye dönük şeyleri düşündüğünü söylüyor. Şimdi bu ne demek? Anda kalmak. Ya gününüzün yüzde altmışı geçmişte yaşadığınız şeyleri düşünebilmeye programlanmış bir cihaz yaşıyorsunuz. Yani bununla yaşıyorsunuz. O zaman sizce gerçekten anda kalmak mümkün mü? Ben bunun çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama şunun farkına varmamız gerekiyor. Geçmişin içerisinde kaybolmayalım. Yani bunu hatırlayabiliriz mesela. Ee, bir şarkı duyarız. İşte Yaşar'ın Kumralım şarkısı beni ortaokula götürür. İşte Yalın'ın Meleklerin Sözü Var şarkısını dinlediğimde lise sıralarıma da otururum. Ee, ne bileyim, tencerenin dibindeki e, yağı ekmekle e, sıyırdığımda altı yaşımdaki halime giderim ve annemin yanına giderim gibi gibi gibi. Ama şimdi düşünün, şöyle düşünün bir de. Tencerenin dibini sıyırıyorum. altı yaşıma gittim ve oradan çıkamıyorum. Ağlama krizleri, kendini kötü hissetmeler, kurtulamamak, bunun içerisinde sürekli kendini kötü hissetmek, bu ayrı bir nokta. En baştan beri değinmeye çalıştığım şey bu. Ama bir de işin bu tarafı da var. Yani sürekli geçmişe gidiyorsak veya gelecekteki kaygılarımız, geleceğe yönelik kaygılarımız bizi bugün de bazı hareketleri yapmamıza yardım ediyorsa neden ısrarla sadece bu anda kalmak için uğraşalım? Bu insan doğasına aykırı ve e, anı yaşamak, her zaman anı yaşamak. Oturun bir gerçekten bunu bir düşünün. Ben böyle söylediğim için bana şey diyorlar. Olmaz öyle bir şey. Ya her zaman olduğu anda yaşayan birisi tecrübelerinden beri kalır. Yani tecrübelerini kullanamaz. Beyin buna programlanmış değil. Şimdi maddi olarak bir tarafa alıp e, psikolojik olarak diğer tarafa alıyoruz. Görünürde bedenimizde e, olan maddi kısmı bir tarafa alıyoruz, fizyolojimizi ve bu fizyolojiyle psikolojik olarak başka bir şey yapmaya zorlanıyoruz. Ben bunun doğru olmadığını iddia ediyorum. Herkes için en azından yüzde yüz herkes için doğru olmadığını iddia ediyorum. Bu yüzden e, Psikolog değilim, psikiyatrist değilim. Kendim için konuşuyorum. Ve eğer varsa gerçekten aranızda e, zorlanan birisi, anda kalmakta zorlanan birisi, hani <laughs> zaten andasınızdır belki. Zaten o anı yaşıyorsunuzdur. Ama birisi size bunu dışarıdan empoze ettiği için öyle olmadığınızı düşündüğünüz bir dünyanın içerisindesinizdir. Hayır, bu böyle değil. Yani sosyal medya kocaman bir balon e, ve bunun içerisinde bir akım var. Herhangi bir akıma kapılıp bir yerlere savrulabiliriz. Sadece e, gördüğümüz şeylerin aynı bir mutfak robotu gibi bize yarayıp yaramadığını öğrenmemiz lazım. Biz bunu bulmamız lazım. Ee, ihtiyacımız olmayan şeyleri evimize doldurmamamız gerektiği gibi ihtiyacımız olmayan psikolojik, ruhani, ilmi, bilimsel şeyleri de kendi bedenimize, psikolojimize, aklımıza doldurmamamız gerekiyor. Ben bunu savunuyorum. Öyle ya da böyle. Doğru ya da değil. Ee, kendi açımdan bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ve e, düşünsenize bir yas içerisindesiniz. Geçmişte yani kaybettiğiniz birinin yasını tutuyorsunuz. Ve birisi gelip sana diyor ki ama anda yaşaman gerekiyor. Kardeşim, ben yas tutuyorum. Ben sevdiğim insanı özlüyorum. Sevdiğim insanla gezdiğim yerleri, sevdiğim insanla yaptığım şeyleri özlüyorum. Ee, ve bana anda kal diyerek bir çözüm üretmeme yardımcı olamazsın. Evet, andayım, şu an yaşıyorum. Ama özlemek benim hakkım. O hatıraları hatırlamak benim hakkım. Ee, evet, onunla geçirdiğim günlerin içeri keşke orada olsaydım diyorum. Ama zaten o anları hatırlamasam şu anda e, yaşamaya devam edebilecek motivasyonu da kendimde bulamayacağım. Özlemle beraber yaşadığım bu yası, bu anı benim elimden alma. Aslında benim ona ihtiyacım var. O acıyı hissetmeye ihtiyacım var. Yoksa ben de biliyorum kuşların ne kadar güzel öttüğünü, ağaçların ne güzel salındığını, yaprakların nasıl yerlere döküldüğünü, güneşin ne kadar güzel parladığını. Zaten biliyorum gökyüzü hep orada. Bulutlar varsa bile gökyüzü orada ve güneş her zaman orada. Benim onu bilmeye, şu anda onu bilmeye ihtiyacım yok. Benim o bulutların altında biraz ıslanmaya ihtiyacım var. O bulutların dağılmasını beklerken yağan yağmura da ihtiyacım var. Ne olur beni bir rahat bırak.
Belki de o an geçmişte yaşadığım anı hatırladığım için yaşamaya devam edebiliyorumdur. Böyle. Sonu <laughs> kalbimi delen bir ok gibi oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.